Merhaba, hoş geldiniz. Bu videonun konusu etkinleştirme kilidi nedir? Nasıl kaldırılır? Bütün detaylarıyla resmi Apple kaynaklarından bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Etkinleştirme kilidi telefonunuzun içindeki Apple kimliği şifrenizi veya adresinizi unuttuğunuzda faturanızla birlikte veya sahiplik belgenizle birlikte cihazınızın içindeki Apple kimliğinizi sadece kaldıran, yani telefonunuza yeni bir Apple kimliği girerek kullanmanızı sağlayan bir işlemdir. Peki nasıl kaldırılır ve faturalı işlem nasıl başlatılır? Bundan bahsedelim. Bununla ilgili olarak iki tip fatura vardır. Nedir faturaların türleri? Birincisi şahıs üzerine, yani birey üzerine alınan faturalar. Bir de şirket üzerine alınan faturalar vardır. Şimdi biz buradan şahıs üzerine olan faturadan bahsedeceğiz. Ben aşağıda bölümlere de ayıracağım. Belgeler, bölümler, iş faturası için ilgili olan bölümden direkt izleyebilirsiniz. Bütün kaynakları da resmi Apple kaynaklarından paylaşacağım dediğim gibi. Bunların da linkini hangi kaynaktan, Apple'ın hangi sayfasından paylaştığımı yine açıklama bölümünde görebilirsiniz. Şimdi bireysel faturayla başladığımızda buradan Google'a giriyoruz. Google'a etkinleştirme kilidi kaldırma yazdığımızda karşımıza Apple Support'un, yani Apple support.apple.com sitesi gelecektir en başta. Buna çok dikkat edin. Resmi Apple web sitesi olduğuna dikkat edin girdiğiniz adrese veyahut da Google'a yine aynı şekilde Hatay Trabzon HT 201 441 kodunu sadece yazarak da arama yaptığınızda yine etkinleştirme kilidini kaldırma Apple'ın resmi web sitesinin geldiğini göreceksiniz. Bu bir Apple kodudur, makale kodudur. HT 201 441. Neyse, buna girdikten sonra en aşağı iniyorsunuz. Burada tabii birçok adım oluyor. İşte etkinleştirme kilidini kaldırma başla, etkinleştirme kilidi kaldırma şeklinde. Burada sizin ineceğiniz faturalı işlem olduğu için, bireysel faturalı işlem olacağı için en aşağıda destek isteği başlatma başlığının altında etkinleştirme kilidi destek isteği başlatın mavi yazıyla yazan cümleyi tıklıyorsunuz. Sizi başka bir sayfaya yönlendiriyor. Burada yine en aşağı iniyorsunuz. İşleme başla bölümünü tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra da karşınıza bir uyarı gelir. İşte bu işlem için aygıt sahibi olmanız gerekir. Bunun için sahiplik belgesini gereklidir. Sahiplik belgeleri nelerdir? Cihazınızın faturasıdır, nakliye çeki listesi, operatör sözleşmeniz, kredi kartı ekstreniz, banka ekstreniz gibi bilgilerin olduğu bir şeydir aygıt sahip belgesi. Bunlara eriştiğinizde buradaki amaç şudur, tamamen aygıt belgesindeki amaç. Cihazın nereden satın aldığını, ilk satın alma tarihini gibi bilgilerin isteyecektir sizde. Videonun sonlarına doğru zaten bu formu beraber dolduracağız. Dolduracağızdan kastım ben size göstereceğim nasıl yapıldığını. En önemli bilgi budur. Zaten cihazınızın bu belgesine sahipseniz, sahiplik belgesine, faturanıza veya diğer belgelere sahipseniz bu işlem %100 olur. Apple cihazınızın içinden bu Apple kimliğini kaldır, etkinleştirme kilidini kaldırır cihazınızdan, yeni Apple kimliğinizle girersiniz. İkincisi olarak aygıttaki bütün veriler silinir. Bütün cihazınızdaki veriler silinir. Hiçbir veri kalmaz cihazınız içinde. Ve şöyle çok önemli bir nokta vardır, bastırarak söylüyorum. Cihazınız bu işlemi yaptıktan sonra, sildikten sonra kesinlikle iTunes'tan aldığınız eski bir yedeğinizi telefonunuza geri yüklemeyin sakın. Yüklerseniz cihazınız tekrar etkinleştirme kilidine girebilir. Çünkü o Apple kimliğiyle alınmış bir yedekleme tekrar yüklediğinizde etkinleştirme kilidini tetikleyebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Neyse, yönetilen aygıtların kilidini açamayız diyor burada. Yönetilen aygıtların kilidini açamayız ne demek? Yönetilen aygıtların kilidini açamayız şu demek. Cihazınız bir firma tarafından bir profil VPN şeklinde yönetiliyorsa, yani telefon size ait değil bir firmaya aitse, bu firma da buna bir profil yüklediyse Apple bu profili kaldıramaz. Sadece bunu o profili yükleyen firma veya kurum kaldırabilir. Çünkü o Apple'a bağlı olmayan bir durum olduğu için bunu sadece o firma kaldırabilir. Bu varsa etkinleştirme kilidini kaldırsanız dahi bu profil devam edecektir. Bunlar kurum cihazlarında, işte firmalarda olur. Zaten kullanıcısı bilir bunu. Neyse, sizinkinde yok olduğunu varsayıyoruz. Son aşamada da aygıtınız kayıp modunda olmamalıdır. Şimdi nedir kayıp modu? Kayıp modu şudur arkadaşlar. Diyelim ki cihazınız istemediğiniz biri tarafından ele geçirildi veya biri tarafından kullanılıyor. Haliyle o cihazın kullanıcısı ne yapacaktır? Bu cihazı iCloud.com'a girip veya kendi cihazına girip cihazını çalındı olarak, kayıp modunda olarak işaretleyecektir. Bu şekilde işaretlenen, sistemde işaretlenen cihazları Apple yine faturayla kaldırmıyor. Ama bu bahsettiğimiz tamamen dediğim gibi bireysel fatura işlemi için konuşuyoruz bunu. Şirket faturasını bu şekilde değildir. Şirket çünkü faturası farklıdır. Şirket faturalarında kayıp modunu açık olup olmaması ile ilgili bir detay yok. Şirket bölümünde bundan detaylıca bahsedeceğiz. Daha sonrasında hüküm ve koşulları kabul et dedikten sonra sürdür diyoruz. Sürdür dedikten sonra burada karşımıza bir ekran geliyor.
Bu ekranda e-posta adresi, seri numarası, işte görüntüdeki karakterler. E-posta adresi dediği burada herhangi size ait olan bir e-posta adresi girebilirsiniz. Bunu şeyle karıştırmayın. Cihazınızdaki mevcut unutulan Apple kimliğini istiyor olarak düşünmeyin. Burada herhangi size ait olan, yani Apple'ın size ulaşabileceği bir e-posta istiyor aslında sizden. Bu sizin olabilir, arkadaşınızın olabilir. Hiç önemli değil. Daha sonrasında seri numaranızı giriyorsunuz. Peki seri numaranızı bulamıyor olabilirsiniz. Telefonunuz kapalı olabilir. Bu gibi durumlar olabilir. Seri numaranızı şöyle bulabilirsiniz. Açık cihazınızdan ayarlar genel hakkındadan bulabilirsiniz kolay bir şekilde. Sıfırlanmış cihazınızdan merhaba ekranında direkt merhabanın olduğu bölümde sağ altta ünlem işareti olur. Orayı tıklarsınız. Orada cihazın bilgileri gelir karşınıza. Seri numaranız da dahildir buna. iPhone 6 öncesi cihazlarda sim kartınızı çıkartırsınız. Sim kartınızı çıkarttığınızda o yuvada, o sim kartını koyduğunuz küçük yuvada orada da IMEI yazar. Ben burada görsellerle bunu göstermeye çalışacağım yine. Kutusunda, telefonunuzun kutusunda da yine arka tarafında bu barkodların olduğu bölümde de yazar. Onunla ilgili daha detaylı da yine Apple makalesini açıklamaya bırakacağım. IMEI kaydını, bu IMEI kaydı diyorum pardon. IMEI cihazın IMEI'sini bulmayla ilgili. Peki bu işlemleri yaptıktan sonra burayı gönderiyorsunuz. Burada Apple bilgilerinizi, işte irtibat bilgilerinizi aldık, gönderiyoruz. Düzenle, güncelle gibi bir şey gelecek. Düzenle, güncelle demenize gerek yok. Hepsini doğru yazdıktan sonra size bir mail gelecek zaten Apple tarafından. Bu mailin içinde bir link olacaktır. Bu linki tıkladığınızda işleminizin doğru mu değil mi olduğunu doğrulamak için size cihazınızın modelini gösterecektir. Buradan sürdür diyorsunuz. Sürdür dedikten sonra da form açılıyor. Bu forma tamamen faturanızdaki bilgileri yazıyorsunuz. Bütün bilgileri yazıyorsunuz. Buraya herhangi gibi ekstra bir şey yazmayın. Sadece faturanızda ne yazıyorsa onu yazın. Kafanızı takıldığı noktalar olabilir. Ben bunları da referans alarak görsellerle beraber size göstereceğim. Nedir? İşte etkinleştirme kilidini kaldırmak için ne yaptığınız gibi bir soru var orada. Bu biraz kafanızı karıştırabilir ama hiç önemli bir soru değildir bu arada bu soru. Burada şunu yazabilirsiniz. Apple kimliği şifremi ve adresimi unuttum. Apple kimliğime erişemiyorum gibi de yazabilirsiniz. Buna çok bakmazlar. Sadece neden bu işlemi yaptığınızı öğrenmek içindir. Onun altında da zaten dosya yükle bölümü olacaktır. Yani belgelerinizi, faturalarınızı gönderebileceğiniz bir bölüm olacaktır. Buraya faturanızı yükleyip zaten ad, soyad, İlk cihazın nereden alındığı, ilk satın alım tarihi, mağazası vesaire. Bunları Google'dan araştırarak mağazanın, yani faturanızda yazan firmanın posta kodu gibi, mağazanın yeri gibi bölümleri bulabilirsiniz. Bu formu gönderdikten sonra belli 7 iş günü içerisindeydi. Mevcut şu anki 2023 25 Aralık tarihiyle konuşuyorum ben. 7 iş günü içerisinde Apple size gönderdiğiniz mail üzerinden cevap gönderiyor. Aynı şekilde size cevap geliyor gelen mail üzerinden. Burada işleminizi onayladık dedikten sonra yapacağınız tek bir işlem kalıyor zaten. Onaylandıktan sonra telefonunuzu bilgisayar yardımıyla geri yüklüyorsunuz. Geri yükleme ile ilgili yine öğrenmek isteyen arkadaşlar olursa yorumlara yazarlarsa veya bununla ilgili de bir video çekebilirim. Biraz detaylı bir konu olabilir. Bu da etkinleştirme kilidini kaldırma ile ilgili. Bu bir telefonunuzu siliyorsunuz. Tekrar sıfırdan kuruyorsunuz. Yeni bir Apple kimliğiyle giriş yapıyorsunuz. Peki bu şimdi bireysel fatura için bütün işlemler bunlar. Yapabileceğiniz etkinleştirme kilidini kaldırma ile ilgili bütün işlemler bunlar. Peki bireysel değil de faturanız bir şirket faturasına aitse o zaman ne yapabilirsiniz? Burada biraz işlem farklı yürüyor. Neden farklı yürüyor? Az önce biz bireyselde neyden bahsettik? Kayıp modundan bahsettik. Şimdi şirketlerde bu gibi durumlar olmayabilir. Şirketlerde şöyle durumlar olabilir. Sonuçta şirket bir çalışanına verebilir bunu. Çalışanı sinirlendiği için, kızdığı için kayıp moduna alabilir o telefonun kullanılmaması için. O yüzden bir şirketinki farklıdır. Şirket için yapmanız gereken işlem Apple Destek ile iletişime geçmek. Burada Apple Destek ile iletişime geçiyorsunuz. Onlar size bir link gönderiyor. Aynı buradan bireyselde gönderilmiş bir link gibi farklı bir link oluyor. Bunu gönderiyorlar. Yine orada fatura bilgilerinizi giriyorsunuz. Cihaz sayısı ekstra soruluyor orada. Bunu giriyorsunuz, gönderiyorsunuz. Onun süreleri biraz daha kısa oluyor şirket işlemlerinin. Burada kayıp modu olup olmaması önemli değildir şirket faturasında. Buradan gönderdikten sonra zaten yine aynı işlemler, yine telefonunuzu silerek geri yüklüyorsunuz. Ve sıfırdan merhaba ekranından tekrar kuruyorsunuz. Aynı şartlar, sadece buradaki detay kendi başınıza başlatamıyorsunuz. Apple destekle görüşmeniz gerekiyor şirket için. Şu an için böyle, belki ileride güncellenebilir, bu değişebilir. Kolaylık olması açısından. Burada önemli durumlardan biri şudur arkadaşlar. Ben tabii internetten gördüğüm kadarıyla, paylaştığım kadarıyla bazı önemli bilgiler de paylaşmak istiyorum sizlerle. Nedir bunlar? Öncelikle işte etkinleştirme kilidini kırma, etkinleştirme kilidini hackleme gibi ya da bunun kaldırabileceğini iddia eden bazı firmalar olabiliyor, bazı kişiler oluyor. Yani Bilinmeyen kişiler, işte adı sanı belli olmayan, internette karşınıza çıkan veya bununla ilgili mağdur olup bunları araştıran kişiler oluyor. Özellikle bu konuda şunu söylemek istiyorum. Bu işlemde tek yapabileceğiniz seçenek budur. Başka hiçbir seçenek yoktur. Ben bunu kaldırabilirim, ben bunu yapabilirim denenler kesinlikle yapamazlar. Bu sadece faturayla yapılabilir. Ha, şunu yapabilir belki. Şimdi olayın jailbreak kısmı da var. Onu sonra geçeceğim. Şu yapılabilir. Adam Apple sisteminde çalışıyordur ya da Apple sistemini biliyordur. Erişebiliyordur sizin faturanıza bir şekilde. Satın alma tarihleri veya belgesine erişebiliyordur. Belki o şekilde yapabilir ya da sizden faturasını ister, kendi yapar. Bunun başka hiçbir opsiyonu yok arkadaşlar. Faturanız varsa etkinleştirme kilidinizi kaldırabilirsiniz. Faturanız, yani belgeniz yoksa o cihazın size ait olduğuna dair, nereden satın aldığınızı, ilk satın alım tarihini, hangi mağazadan aldığınızı bilmiyorsanız kaldıramazsınız arkadaşlar cihazın içinden. Ama biliyorsanız kaldırabilirsiniz. İşte kırma, hackleme, crackleme diye bir işlemi yoktur bunun. İnanılmaz üst düzey bir güvenlik sistemiyle korunur bu cihazlar çünkü. Jailbreak yapma ile ilgili çok fazla video var. Kesinlikle önermiyorum ben size. Tabii ki de yine tercih sizin. Sadece jailbreak ile ilgili şunu söyleyebilirim size. Arkadaşlar, hiçbir yazılımcı ücretsiz bir program size vermez. Ücretsiz bir şeyi size vermez. Bir kod yazmaz. Oturayım da şurada işte ben şunlara bir ücretsiz kod yazayım diye hiçbir yazılımcı bununla uğraşmaz. Arka planında hiç bilmediğiniz verileriniz ele geçiriliyordur. Bu reklam amaçlı kullanılabilir. Daha kötü amaçlarla da kullanılabilir. Bu tercih size kalmıştır. Ama resmi olarak yapabileceklerinizin hepsi budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.